Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muzlu güzel bir dondurma yapacağız. Öncelikle dolaptan çıkardığımız muzlarımızı dilimliyoruz blender'a. Blender'dan geçirip güzel bir dondurma yapacağız. Ben bir kaşık da bal koydum ama ona çok fazla gerek yok. Yani biraz fazla şekerli olabiliyor. 2 yemek kaşığı kadar da süt koyuyoruz. Birazcık da damla çikolata ekliyoruz ama ben birazcık fazla <laughs> koydum sanırsam. Çünkü muzlu ve damla çikolatayı çok yakıştırıyorum. Sonra üzerine birazcık bisküvi ekliyorum. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama yine de çok güzel oluyor. Bence kesinlikle ama kesinlikle ekleyin. Birazcık da fındık koyuyorum ve hemen blender yapıyoruz. Blenderla her şeyi ezerek dondurma kıvamına getiriyoruz. Bisküvilerin, fındıkların, muzların ve çikolataların iyice ezilmesi lazım. Bu kıvama geliyor, yani dondurma kıvamına. Sonra boş dondurma kalıplarına böyle iyice yerleştiriyoruz kaşık yardımıyla. Ve kıvamı bu şekilde oldu. Bence mükemmel oldu. Kesinlikle dolabınızda bulunsun. Canınız dondurma çektiğinde çok iyi oluyor. Böyle bir şekilde servis ettim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmayın.